İzleyenler, Burdur'da meydana gelen trafik kazasında sivil ekip otosuyla otomobil çarpıştı. Kazada ikisi polis memuru 4 kişi yaralandı. Burdur'da İl Emniyet Müdürlüğü'ne ait sivil ekip otosuyla otomobilin karıştığı kazada ikisi polis memuru 4 kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre Gazi Osman Paşa Caddesi'nde meydana gelen trafik kazasında polis memuru Ramazan E yönetimindeki Emniyet Müdürlüğü Çocuk Şube Müdürlüğü'ne ait sivil ekip otosuyla Hacer P yönetimindeki 32 AAJ 538 plakalı otomobil çarpıştı. Kazada sürücülerle birlikte otomobilde yolcu olarak bulunan Necla K. ve ekip otosundaki polis memuru Ümüş Ü yaralandı. Yaralıların sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Gazi Osman Paşa Caddesi'nde oturan İbrahim Yoleri aynı bölgede sürekli kaza olduğunu belirterek yetkililerin konuya bir çözüm bulması konusunda çağrıda bulundu.
Bu kavşakta devamlı kaza olmaktadır. Yani illa bir kişinin ölmesi lazım.
Ne istiyorsunuz buraya?
Buraya yetkililer ne yapacaksa, ışık mı koyacak, ne koyacak, hız kesici mi koyacak, bir şeyler koysunlar yani. Başkana kaç sefer iletildi ama hiçbir önlem alınmadı bu kavşakla ilgili olarak.